Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Son videomda dikkatimi çeken 70 kişi izlemiş ama o 70 kişi neden abone olmadı? Bunu çok merak ediyorum. Acaba karışık kuruşuk söylediğim için anlaşılmadı mı? Tekrar söylüyorum, lütfen, bu benim yeni kanalım. O yüzden lütfen bu kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi ben ne yapıyorum? Şöyle patatesleri getirdim. Patates kızartması yapacağım. Kuzinem gelecek kahvaltıya. O gelince de ben hemen ekmek almaya gideceğim. Bunları hemen soyayım. Kızarmaya başlasın bile. Ondan sonra da dediğim gibi ekmek almaya gideceğim. Çay demleyeceğim. Sonra biraz böyle sakince kahvaltı yapacağız. Bugün kuzinemle beraber tırnaklarımızı yaptırmaya gideceğiz. Ondan sonra <laughs> evet, çocukları da anneme bırakacağım. Ondan sonra biraz kağıt kürek işlerim var. Onları halledeceğim. Bir de eğer unutmazsam DM veya Rossmann'a girip bir şeyler almam lazım çocuklara. Yani bugün böyle biraz geçecek. Hala çamaşırlarımı katlamadım. Çamaşırlarım katlanacak. Bakalım ne zaman. Evet canlar, evden çıktık. Biz kuzinem kahvaltıyı yaptıktan sonra gitti. O da birkaç işlerini halledecek. Ben şimdi çocukları bırakacağım anneme. Oradan onu alıp tırnakçıya gideceğiz. Ben hem manikür ve pedikür yaptıracağım. O sadece manikür yaptıracak. Bakalım, hala bir desen, bir fikir bulamadım. Herhalde büyük bir ihtimalle orada karar veririm. Böyle bayağı da yağmurlu, sabahtan beri hiç durmadı yağmur. Aşırı derecede.
Hatta bir ara daha fazla yağıyordu da şimdi biraz yavaşlamış gibi sanki. Emin değilim. Neyse yani durum bundan ibaret. Dedim bir ses vereyim. Tekrardan yine böyle boş geçmesin dedim. Kahvaltıyı da valla böyle sakince yaptık. O yüzden bölmek istemedim hep sürekli telefonla. Sohbet muhabbet derken evet şimdi işlerimize koyulduk. Şimdi gidiyoruz. Evet canlar, çıktım şimdi tırnakçıdan, kuzenimi bıraktım. Çocukları aldım annemden. Şöyle evde daha detaylı gösteririm ama böyle bir şey yaptım. Pembe glitzalı, yani simli bir şey. Evde daha detaylı göstereyim dediğim gibi annem yemek yapmış şöyle. Yemek de aldım biraz. Malum saat 5.30 oldu. Ben evden çıktığımda 2.30'a geliyordu, yani 2'yi yeni geçiyordu. Öylelikle şimdi eve gidiyorum. Çocukların karnı tok. Annem de yemişler. Ben de biraz atıştıracağım. Ondan sonra da bitti yani günüm bitti bile ve bütün gün yağmur yağdı gördüğünüz gibi. Vallahi canlar şöyle çıkarttım. Kanat ve patates atmıştı fırına. Ay niye zoomlamadı? Yanında pilav olmadığı için sonra ekmek çıkarttım. Çok acıktım. Şimdi bunu yiyeceğim. Bir de size unutmadan tırnağımı göstereyim. Böyle yaptırdım. Ay niye böyle? Tamam. Böyle yani. Neyse hadi bana afiyet olsun. Çocuklar da babalarıyla içeride oynuyorlar. Evet canlar, bakın H&M'den kargom da geldi. Bir de bu kıyafetlerde Shein'den aldıklarım. Şimdi onları da size göstereceğim hemen. Ondan sonra da dışarı çıkacağız. Bu pakette beğenmediklerimizi hemen vereceğim. Çünkü zaman aşımına uğramasın. İçinde bir sürü şeyler var. Şimdi Uğur'u bekliyorum. O gelene kadar size Shein'den aldıklarımı göstereceğim. Size hemen şuraya koydum. Hızlıca hemen açayım. Göstereyim. Öncelikle şöyle kahverengi bir elbise aldım. Bunu o gün görmüştüm zaten. Bunları şimdi birazdan makineye atacağım. Ki hemen yıkansınlar. Yarına Koyacağım valize. Böyle zaten o gün görmüştünüz üstümde. Böyle ne denir buna? Wickelkleid deniliyor da Almancası unuttum Türkçesini. Şöyle. Bu da onun kemeri vardı işte şurada. Şöyle. Bunun bir rengini daha aldım. Farklı bir renk. Sonra şöyle bir kıyafet aldım. Bunun galiba bordolusunu görmüştünüz siz. Aynen, bir de böyle gri olan aldım şöyle. Ondan sonra şöyle bir kıyafet aldım. Bu biraz sanki bol duruyor ama şöyle kemeri de var. Kemeriyle beraber biraz şöyle mini midi Kleid. Hem Antalya'da giyerim dedim hem şimdi Eskişehir'de. Özellikle bir tane mor kıyafet sipariş verdim. Çünkü Eskişehir'de Şeker Diyarı, Şeker İstasyonu diye bir yer varmış. Orada mutlaka bir resim çekilmek istedim ve orası mor, böyle mor, pembe, Barbie tarzında olduğu için şöyle bir kıyafet sipariş ettim. Diz kapağının üstünden. Acayip güzel. Hiç denemedim daha bunları. Olduğu gibi ama olur eminim. Sonra biraz şöyle kısa sipariş verdim. O kahverenginin beyaz rengi. Şöyle. Bunu da göstereyim. Kahverenginin beyazı. Ondan sonracığıma şu kıyafeti de gördünüz mü bilmiyorum. Şöyle siyah. Öbürüne benzer. Yani biraz birbirlerine benziyorlar. Şöyle bir kıyafet aldım. Bu ama biraz daha böyle omuzları şuradan. Bundan aldım. Ondan sonracığıma şu kıyafeti biliyorsunuz. Göstereyim hemen. O gri olanı, bunu görmüştünüz zaten, kermeste giymiştim. Ondan sonra kermesin ilk günü yaptığım kombin şu beyaz tişörtle etek vardı. Bu eteği de çok saran olmuş. Aşağıya eğer unutmazsam hepsinin linkini koyacağım. <sighs> Çok saran olmuştu eteği. Artık yazabildiklerime özelden yazmıştım linkini ama tekrardan bir aşağıya koyarım. Ondan sonra şöyle bir gömlek tarzında bir elbise aldım. Bunun da kemeri var şöyle beline. Biraz uzun böyle. Ben bir de son olarak ta oraya gitmiş. Bunu Antalya için almıştım daha çok.
Şöyle bir kıyafet. Bilmiyorum gözüküyor mu? Bu ilk kargomdu benim Shein'den Eskişehir için. Antalya için ayrıyetten bir sipariş verdim. Hem kendime hem çocuklara. O yüzden onları artık gelince çekerim. Çünkü birkaç 3-4 gün önce sipariş verdim. Yani ben gelmeye gelsin, yetişsin diye. O yüzden onları maalesef şimdi çekemeyeceğim. Ama dediğim gibi bunlar şimdi şöyle Eskişehir için biraz şöyle aldığım elbiselerdi. Bir de şu kargom var. Hemen bunu da Uğur gelsin açalım beraber. Çünkü burada daha çok Uğur için var. Ve çocuklara aldım. Kendime de sadece bir tane hırka aldım. Başka bir şey almadım yani. Öyle. Şimdi Uğur'u çağıralım. Evet bakın şöyle çocuklara kısa kollu böyle pufidik hırkalar almıştım. Çok sıcak olup veyahut da hani yağmurlu bile olsa şunu giyebilirler. Burası da şöyle Mickey Mouse'lu sipariş verdim. Bir de dinozorlu. Hangisi olursa artık. Şöyle dinozorlu da şapkalı. Mickey Mouse şapkasız. Bu ne diyor? Şapkalı. Ama şapka çok takmayacağım.
Aynen, bu daha iyi.
Hangisi? Mickey Mouse mu daha iyi?
Böyle.
Bir de şöyle hırka aldım. Liraya. Burası da aldım. Canlar biz dışarıdan eve geldik. Şöyle mangal yapalım dedik hemen. Yemek pişirmeyelim diye, o da şansımıza yağmur yağıyor. Neyse içeride yiyeceğiz artık. Öylelikle şimdi Uğur'u bekliyorum. Ondan sonra yemeğimizi yiyip çocukları yatırıp valizimize başlayacağız. Evet canlar, şöyle dışarıda oturuyoruz. Şu an hava gördüğünüz gibi bir öyle bir böyle güneş açtı. Çocuklar yatıyor. Şöyle teker teker valizleri de hazırladık. Birkaçı da içeride. Yavaş yavaş doldurmaya başlayacağız. O yüzden şimdiden kapanışı yapayım dedim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Ne yapıyor?
Bir sonraki vlogda görüşürüz.